Selamünaleyküm arkadaşlar. Efsane beyazlarımız. Çok şükür değerli abimden bir 5 tane alabildik arkadaşlar. Bakın beyaz perçem erkek uçmuş oynamış. Bakın beyaz dişi var. Paçaları maçaları çok güzel. Bakın gene bir tane kanatları makaslı bir beyaz yavru var, başlamış yarım kalmış. Bıyıklı olması gerekiyor. Gene bir tane beyaz dişi var orada yavru ekesi. Bir tane de büyük baba beyaz erkek var. Ay maşallah subhanallah. Kalite beyler kalite. Bir sülale kuş. Şöyle kuşlar güzelce yakından da çekeyim abiler görün. Kuşların maşallah var abiler. Değeri gelirse arkadaşlar kuşları sahiplendireceğiz inşallah. İyi mal tezgahta durmaz. Hızlı olan kazansın diyoruz. Başkent Güvercin EminCan ORTATEPE kalitesiyle sizlere en iyi hizmeti sunmaya devam ediyoruz abiler. Beyaz sevenlere gelsin. Nasıl bir kuşsun sen?